Selam beyler. Yeni bir video ile karşınızdayız abi. Yine Batu ile beraberim. Batu ile 2 ve 2 atacağız abi.
Merhaba.
Merhaba Batucuğum. Abi kamera inanılmaz büyük oldu ya. <laughs> İnanılmaz, devasa bir şey oldu ya. İnşallah videoda böyle ya ekranın dörtte birini kaplıyor gibi düşün. Ekranı dörde böl. Bir tarafı sadece kamera gibi bir şey.
Seni görmek için izliyorlar zaten. Sıkıntı yok.
Ya şu tipi görsen ne olur, görmesen ne olur. Neyse abi, idare edecekler artık, yapacak bir şey yok. Kamerasız istemiyorum ya böyle. Kamera mutlaka olmalı abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 3 video çekiyoruz. 3 ayrı video. 3'er maçtan 9 maç. Hadi abi, gazamız mübarek olsun. İnşallah 9'a 9 yaparız abi. Şampiyon oluruz. Hadi abi. Nereye gittin Batu?
Ben gerideyim.
Aa, AFK.
Biri AFK kaldı abi.
Helal. Olsun. Ah be. Geldi diğer ha. Helal Batu. Ah be. Helal ke.
Aynen.
Batu sen bu oyunu oynuyorsun kardeşim ya.
Ara sıra abi.
Seslerim çok fazla gibi ya. Oyunun sesi. Bir tık kısayım abi. Abi. Mikrofonumuzu da şöyle tutalım. Kaliteli mikrofon abi. 450 lira para verdim açacaktım. Ben gerideyim, rahat ol. Aa! Aa! Ah!
Yok.
Neyse, neyse bir an kekoluğuma doymayayım diyecektim de. Uuu. What a pinch bro. Oh be. Hadi Batu. Ah be.
Turbom yok.
Yakaladım. Ah be. Turbosu nasıl patlattın abi adam ya? Dur bakayım bir izleyeyim. Ah garibim. <laughs> Nitrosu nasıl da gitmeye çalışıyor. <clears throat> Koş abi. Şöyle vurdum.
Kaledeyim ben.
Lan ben gitmiyorum ya, kalktı adam. Oh, what a player bro. Abi ya. Abi ya. Ah be, keşke devam etseydim ya. Tamam geldim ha.
Ben tamam sen git.
Altından geçtim o topun.
Koşuyorum ona.
Vur. Vur Batu. Ah be, ben de. Önünde. Ah be. Kaledeyim ben aga.
Ben gittim. Evet abi şu an gittim ya. Şu an gittim abi. Döndüm ben kaleye. Abi nitroyu alamadım. Ya tam nitroyu aldım var ya. Push beni patlattı ya.
Abi bu çok tehlikeli ya.
Ya benim...
Şanssızlık topa vuracak diye sana vurdu o da.
Tam da nitroyu almıştım var. Ne köklerdim orada. <clears throat> Olsun olsun. İlk maçın günü almaz abi. Gerçi daha bitmiş değil ama. Olsun. Uçabiliyor musun? Helal. Ya çok desteksiz vurdum ya. Nitro'ya döndüm. Vuruna Batu.
Ah, vuramadım.
Şöyle yaptım ama.
Çok iyi.
Ay pardon ya. Pardon ya.
Önemli değil.
Ben niye girdim oraya ya? Tamam kaledeyim ben. Aa. Döndüm Batu.
Uf. Bak. Beni sıyırdı top ya.
<laughs> Ya Batu geçen de böyle gol atmıştım ya. Bak. Ağzına sıçayım ya.
Ya abi biz comeback'leri severiz zaten.
Evet abi zaten comeback atacaktık abi. Helal.
Ona vuramaz. Patates oldu.
Ne yapıyor la bunlar? Duvardan kalkacak. Abi beni nasıl patlattı? Full nitro'yla gittim ya. Patlat onu Batu. Helal.
Ah.
Aha Allah kalenin önüne gidiyor. Vur onu Batu.
Turbom yok. Vuracağım ama.
Helal. Güzel. Neyse iyi yere gitmiş ya Allah'tan. Nice shot bro. Gittim ben aga. Sağa sola bakamıyorum ya.
Gidiyorum ben ona.
Git aga.
Uf. Ne ara geldi ya?
Bende.
Sen.
Abi ya. Vurdu kuş. Nitrosunu çaldım. Ah!
Boş boş. Ah be.
Ya işte abi topa devam etmiyorum. Böyle sinirim bozuluyor ya. Kaldır onu Batu. Abi sıçtı ağzıma lan adam. Ben de.
Kaledeyim ben.
Şöyle ortaya doğru gitti ama. Neyse blokladım adamı.
Ben gidiyorum abi.
Git ben kaledeyim aga. Helal.
Kalenin önüne düşmedi ya. Lanet ya.
Turbodayım.
Helal. Ya. Nitrom yok Batu. Helal be.
Sıkıntı yok abi.
Helal. Çok güzel. Bravo. Keep going. Keep going. Attık comeback'i ya Batu. Ah. Benim sesim iyi geliyor değil mi Batu? Böyle çok bastı değil değil mi?
İyi geliyor abi iyi. Yok hayır.
Ha, okey.
Bir gol daha bunlara kuyut attırır.
Tamam, nitrosunu aldım.
Ben gerideyim. Ben uçuyorum.
Aa.
Geldim ona. Gol.
Allah'tan kalede geri meri yapmadım ya. Yoksa bana çarpardı muhtemelen. Batu bu oyunu oynuyorsun kardeşim. Helal olsun.
Bugün iyiyiz ya.
Bugün iyisin ha. Saçlarım benim de abi. Ya bugün hatun söylüyor. Saçında beyazlıklar var. Aha. Aha. Aha.
O da gol. Ah!
Kalenin üstüne çarptı ya. Hiç beklemiyordum onu. Gittim ben. Vur Batu.
İçeride.
Hayda.
Abi içeri gelecek o. Bak.
Ay Batu bunu yapmayalım. Batu yapmayalım bunu.
Pardon, pardon.
Ha tamam. Şöyle kestim. Tamam tamam tamam. GG.
Ben,
Olsun abi. 2-1'den 3-1'den 4-3. Double. Nice match. <clears throat> İkinci maçımız. Batu aralarda eğitim yapıyor musun abi?
ben pek yapmıyorum abi ya, yalan söyleyeyim.
Bodozlama mı giriyorsun yani?
Evet evet.
Olsun. Şöyle çat. Helal. Al kalenin önüne.
Ben kaledeyim.
Aa! Tamam ben de. Vurdum abi. Ah be. İyi sürü uçmasın ama. Diğer taraftayım Batu.
Ben de abi.
Metro'yu al.
Bende değil, bende değil.
Ah be Batu.
Tersimde kaldı.
Ha, sen de diye ben de direkt gittim Metro'ya.
Hiç
Hayır.
öyle de sekmezsin ya.
Olsun. 3-0 da olsa fark etmez abi. Comeback'imizi atarız abi. Koş. Döndüm kaleye ben. Helal helal helal. İyi girdin oraya Batu. Ortadayım. Tamam ben de. Bok bende ya.
Gidiyorum ben.
Git abi.
Sen de abi.
Ya Metro'yu çekemedim ki. Helal.
Çok iyi.
Vur ona bak. Abi! Ya oğlum adam geldi, ikisi de girdi ya.
Çok yakın. Yok.
Abi kesti kesti Batu kesti. Ah be. Kalktım ama kesti adam ya direkt. Bak.
Abi,
Kim gidiyor? Ben gidiyorum. Hadi Batu. Ah be, sağlam vuramadın. Olsun. Vur onu Batu.
çok iyi dokundu adam.
Ah neyse son anda ben de dokundum ya. Ay Batu vurman lazım.
Turbom yok. Turbom yok. Ya.
Abi neden böyle oluyor ya? Neden böyle oluyor ya?
Neyse abi.
Ya çok ıskalamışım abi. Çok yukarıdan gitmişim ya. 3-0'dan 4-3 gelir mi abi? Neden olmaz?
Gelir abi.
Adamlar o kadar... Of! Pinç yapıyorduk lan. Abi ağzımıza sıçtılar ya.
İçeride kalsaydın keşke.
Ağzımıza sıçtılar ya. Batu bir tane yazmamız lazım.
Bu bir abi geliyor. Ya
Tamam döndüm ben. Kestim ama.
Adamların her topu bizim tersimize denk gelmesi.
Abi 3 golü vallahi bir elan mı okusam ne yapsam ya? Ha Batu.
Gerçekten abi patates ettiler bizi.
Sonra diyorlar ki abi niye bu kadar sigara içiyorsun? İçerim tabii. Neyse ya abi, hızlı oynayıp atacağız ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> O da gol olursa pes yani. Şöyle adamın önüne doğru. Batu önüne düştü ama sanki. Ah be. Abi her topu kesiyorlar ya. Geç kale önüne Batu. <laughs> Ya inanılmaz ya.
O da mı girecek? Pardon abi.
Abi gir. Abi gir lütfen. Okay, thank you.
Evet abi. İlk defa şans bizim yanımızdan abi.
Thank you. Valla. It's God. Thank you. Değil mi? Aa, Batu onu vurursan var ya. Helal. Ben de. Abi inanılmaz ya. Kur'an çarpsın inanılmaz ya. Adam otoboku her şeyi kesiyor ya.
Tamam abi arkadaş yok.
Arkadaşını attım ben de ya Batu. Ah. Batu. Bir dakikada 3 gol. Abi ya. Lan ne oluyor?
<laughs>
Aa, Batu yeme lütfen. 5 olmasın bari. Heh. Yürü Batu yürü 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 yürü.
Sen de abi. Turbom yok çünkü.
Ağzıma sıçtılar abi, 30 tane bump yedim ben bu maçta ya.
<laughs> Seni yine patladı.
Bak benden önce ya o kadar nitroyu kökledim ya. Kur'an çarpsın isyan ya. Ben de. Heh, oh sonunda patlattım. Helal. Aa. Batu sanırım GG olduk. Helal. <laughs> Onu da tutamazsın ya. Ona da bari atak yapma ya.
6 saniye.
6 saniyede 6 gol gelir bence ya. Neden olmasın?
Evet.
Direkt santralardan abi bir abansa.
Mucizeler abi. Gel abi sen direkt.
Ha.
Ortada bırakacağım inşallah.
Aynen.
Abi ebesinin nikahına gitti ya. Hayır düşme. Düşmesin. Düşmesin Batu. Batu düşmesin. Hadi. Hayır diyecektim bro. Yere değmeseydi kazanıyorduk.
<laughs> Adamlar iyiydi sanki ya.
Adamlar iyiydi abi. Adamı tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi oynadılar. Biz biraz nerede hata yapıyoruz ya? Anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Şanssızız biraz herhalde ya. Bir tık şanssızız gibi geldi bana ama. Neyse.
Tamam abi, bütün hıncımızı bunlardan çıkart.
Aynen abi. <laughs> Geçen günkü gibi. 8 tane atıyoruz abi hadi. <clears throat> Beyler kusura bakmayın hani parçalayacağız biraz ama yani yapacak bir şey yok abi. Abi nereye gitti ya? Abi gitti adamın önüne ya. Adamın önüne gitti ya. Ah be, ah be, azıcık nitrom olaydı var ya. Kesin goldü ya.
Kaledeyim ben abi. Geliyorum.
Vur ona. <laughs> Harika pas bro. Ama böyle var ya. Adamlar hiç oraya düşeceğini bence tahmin bile etmedi ya. Uf. Allah'tan direğe toslamamış mı? Devam ki abi. Ortadayım. Abi ya. Uf. Uuu! Abi!
Gol o.
<laughs> Helal, ne oldu lan öyle? Pinç mi oldu?
Yok abi, kendi kalesine attı direkt adam.
Aa. Ha, ben yanımdaki sensin sandım la.
Evet. Yok abi.
Pardon.
Sen de abi.
Değil mi?
Kötü.
Tamam ben kaledeyim. Allah için kaledeyim. Aa. Kaldır abi, ortadayım.
Bu kadar abi, turbom yok.
Al abi. Yaz onu.
Koşuyorum ama.
Abi!
Bak.
Adamı bloklayacaktım. Abi kesti ya.
Atamazsın, atamazsın.
Aa, attı ya, attı. Karıcığım videodayım. Nereye bakıyorsun sen?
Hayır, şeyi bakmıyorum şimdi diye.
<laughs> Şey video kaydı olduğu için böyle alıyor kamerayı.
Selam beyler.
<laughs> Uzak dur benden.
Batu?
Abi şu tersinde kalınca toplar o kadar.
No. Ben AFK'sın sandım. Hiç hareket etmiyorum.
Yok abi yok. Direkt ellerimi falan mouse'dan çektim, yüzüme götürdüm. Ben de abi gidiyorum ben.
<laughs> Git hadi. Ne oldu lan öyle? Helal be. Yani onu da yani kurtarmayı tenezzül ediyor bir de ya.
Çok iyi abi.
Bak bak. Yani o topu atamazsak yani bırakalım onu değil mi Batu?
Aynen abi.
Helal ki. Azıcık daha. Tamam, sıkıntı yok. Yürü Batu, ben adamları patlatayım. <laughs> Geldi Batu. <laughs> Ay.
Karşısı sanki bir tık bize abi.
<laughs> Belki iki tık abi.
<laughs>
Abi ya. Abi Batu tut.
Abi.
<laughs> Batu neden bu tarz topları hep salıyorsun Batu? Abi ya ağzıma sıçtı benim ya.
Gidiyorum ona, gidiyorum. Bak.
Gerideyim ben. Oo.
İçeride kalacak abi.
Ah be, ortadaydım ya.
Geliyorum ona.
Helal olsun olsun. Gerideyim ben. Aa!
Geldim geldim.
Döndüm ben aga o top. Aa.
Bak.
Döndüm ben. Olsun olsun. Şöyle vurdum abi.
Şey abi.
Bunlar var ya, bence bizim bir tık üstümüz. <laughs> Oh!
Ah, ah.
Of oğlum çok hızlı geldi lan. Tepki bile veremedim.
Ben gidiyorum ona.
Git git, ben kaledeyim. Helal.
Ya yeter ya. Yeter.
Vallahi oğlum, sabahtan beri bump yiyoruz ha. Tamam onlar pert abi, pert.
Sen de abi.
La
Beni yine linkledi. Adam bana vurdu, <laughs> ben sana vurdum.
<laughs> ben de diyorum benden ne istiyor bu ya?
<laughs>
Oha.
Ay.
Önüne Batu herhalde.
Geldim ona. Arkadaş yok abi sen. Sıkıntı yok.
Ben böyle bir şey yaptım mı?
Gidiyorum ben. Gelemem.
Vur onlara Batu. Helal be. Yılansın Batu.
Ben de.
Devam et Batu. Ah be. Kaldır kalenin önüne Batu. Ah! Please. Hayır, inanamıyorum.
Turbom yok beni bana vurdu.
Tamam, sıkıntı yok. Devam et Batu. Yok, ebesinin hörekesi yani. Vurman lazım Batu. Hayda. <laughs> Adamlar mal oldu lan. Ay. İntikam soğuk yenen bir yemektir ama biz sıcak seviyoruz.
Ben gidiyorum abi.
Ben gideyim Batu. Sen gidince işler değişiyor Batu.
Tamam.
<laughs> Ben gideyim, sakarlık yapmayayım. Al bak. Neyse, senin önünde temiz kaldı ya. Azıcık yukarıdan olsaydı çok güzel olacaktı ama olsun ya. 1-0-1 alınmaya hazır diyor. Neymiş bakayım? Al. Aldık abi. Ne boka yarıyor bu?
Üçüncü maç mıydı abi? Üçüncü maç. Evet.
Üçüncü maçtı bu abi. Şeyler var. Oo, şimdi aç diyor. Bakayım neymiş? Ne çıkacak? Ben nereye tıklamam gerekiyor burada? Açıyoruz abi. Aç. Bu ne boktan bir tekerlek lan. Yürü git bağlım. Neyse abi, bir bok çıkmadı ya. Bu kasa mıdır nedir, ondan düşüyor ya. Yumurta mıdır yumurta mıdır ne boktur, ondan düştü ya. Açtım da bir bok olmadı ya. Olsun. Neyse kapatıyorum Batu. 3 maç attık değil mi abi?
Kapat abi.
Karıştırmayalım ya.
Evet abi. Üç maç.
Tamam, 3 maç attık. 1 galibiyet, mağlubiyet, galibiyet. Olsun. Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.